Evet arkadaşlar, bugün bir kalça bacak antrenmanıyla devam ediyor olacağız antrenmanımıza. Evet, dört ayak pozisyonunda güzelce yerleşiyorum matıma. Omuzlarımın altına ellerimi, kalça altıma dizlerimi yerleştirdim. Başım boynumla aynı düzlükte, ne aşağıda ne de çok geriye doğru itmeden bekliyorum. Nefes alırken dizimi yavaşça karnıma doğru çekiyorum. Nefes verirken itip uzatıyorum. Nefes ver 2, 3, 4, it uza 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İtip uzattım. Parmak ucumu yere değdiriyorum. Yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yukarıda tuttum. Topuğumu kalçama doğru çekip itip uzatırken tekmeler atıyorum. Arka bacak kaslarımı uzatıyorum. Son 6, 5, 4, 3, 2, son. Topuğumu kalçama çektim. Ayak bileğimi düzelttim ve yukarı. 1, 2, 3, minik minik, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve dizimi diğer ayağımın yanına indirdim. Şimdi yan bölge için çalışıyor olacağım. Nefes alıyorum. Nefes verirken sola doğru dizimi açıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İstersen de hareketi bir tane daha hareket ekleyip bir yana bir geriye şeklinde de yapabilirsin. Bir geriye it uzat, bir yana aç, bir geriye uzat, bir yana aç şeklinde de devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu hareketleri sol ve sağ bacağınız olmak şartıyla minimum 8, maksimum 12 tekrarla yapabilirsiniz. Daha ileri seviyelerde devam etmek için ayak bileklerinize ağırlıklar takabilir veya pilates lastikleri, direnç bantlarıyla da biraz daha antrenmanı zorlaştırabilirsiniz. Kolay gelsin.